Evet arkadaşlar, merhabalar. Ee, entegre nedir e, adlı videoyla başlamıştık. Entegre nedirle başlamıştık. Peki lojik entegreler neler? Yani bizim daha çok e, üzerinde duracağımız mikro denetleyici ve kodlamada, e, gömülü sistemlerde, dijital elektronik veya sayısal elektronikte lojik entegreler. E, lojik entegre sayısal devrelerde binary kodlar kullan, kullanılmakta ve devrelerin giriş çıkışları lojik sıfır ya da lojik bir ile ifade edilmektedir sayısal ya da dijital devrelerde. İşte bu sayısal bilgileri işleyecek şekilde tasarlanmış olan entegreler lojik entegrelerdir. Yani bu entegreler, buradan şunu anlıyoruz ki lojik sıfır, lojik bir mantığına göre çalışan entegreler. Ve sayısal sistemlerin en temel bileşenleri de lojik yani mantık kapılarıdır. Yani bütün e, diğer devre, devreler işte bunlar e, kombinasyonel yani bileşimsel devreler, işte ardışık devreler, bu hafızası olan e, devreler var, sayıcılar var. Bunların hepsinin temel bileşeni lojik yani mantık kapılar. Lojik entegreler bünyelerindeki kapı sayısına göre sınıflandırılır. Yani bu lojik entegrelerin bünyesinde kaç tane işte kapı varsa ona göre çeşitli isimler almakta ama bizim en temelde e, bilmemiz gereken şu: lojik entegreleri biz birbirinden ayırırken adlarını kapı devrelerinin yapımında kullanılan elektronik malzemeye dayanarak veriyoruz. Yani bu lojik entegrenin e, üretiminde kullanılan malzeme transistörse, yarı iletken anahtarlama elemanı transistörse T T L, transistör transistör logic. Eğer e, MOSFET ise Complementary Metal Oxide Semiconductor dediğimiz C M O S yapısında oluyor. Yani biz genel olarak lojik entegreleri T T L ve C M O S, bunlar iki farklı ailedir. T T L ve C M O S olarak iki grupta topluyoruz. Sol taraftaki yetmiş dört serisi T T L bir entegredir. Sağ taraftaki de e, C D kırk on bir diyor. kırkla başlayan e, bir seri. kırk on bir C M O S serisi C M O S ailesinden bir entegredir. Bunların görsellerini bu, e, görüyorsunuz. Yani lojik entegreleri biz T T L ve C M O S olarak e, ayırıyoruz. T T L ve C M O S entegreler arasındaki farkları da e, ayrı bir videoda e, anlatmakta fayda görüyorum. Evet, e, bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.